Evet, tekrar birlikteyiz. Doğru Tercih devam ediyor. Günün son programındayız ve başkentimiz Ankara'ya gideceğiz. Herhalde bir İstanbul'da olarak Ankara'yı başkenti seven kişilerin başında geliyorumdur. Cumhuriyet tarihinin ilk üniversitesine gideceğiz. Kuruluşu 1946 ama hazırlıkları çok daha önceden başladı. Ulu Önderimizin bizzat talimatıyla, Ulu Önderimiz Atatürk'ümüzün bizzat talimatıyla ve temelini ilk kendisi atmıştır. Fakat İkinci Dünya Savaşı'nın etkileriyle kuruluşu 1946'ya kaldı. Şimdi bazı fakülteleri var ki zaten onları söylediğimizde akan sular duruyor ama sadece bu birkaç fakültesi değil, hepsi, ama sadece hemen hani çağrışım yapması için söylüyorum. Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi, Siyasal Bilimler Fakültesi dediğimiz zaman hemen aklımıza gelen Ankara Üniversitesi. Ankara stüdyomuzdan değerli konuğumuz Ankara Üniversitemizin, bu büyük köklü üniversitemizin çok değerli rektörü Profesör Doktor Sayın Necdet Ünüvar hocamız bizlerle birlikte. Değerli hocam, şeref verdiniz.
Estağfurullah. Çok teşekkür ediyorum Sadık Bey. Güzel ifadeleriniz için de hasreten çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Tüm izleyicilerimize, öğrencilerimize, adaylarımıza saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum.
Ben değerli yönetmenimden rica edeyim sesi birazcık artırabilirsek. Şimdi sizin videolarınızı da izledim programdan önce. Hayatınızın, gençlerimize hayatınızın en önemli tercihlerinden biri diyorsunuz. Bunu sizden dinleyelim isterseniz değerli hocam.
Evet. Evet, Ankara Üniversitesi gerçekten sizin de çok güzel ifade ettiğiniz gibi Atatürk tarafından bizzat Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından 1937 yılında meclise talimatlandırılan ama tabii değişik sebeplerle 1946'da ancak yasal olarak kurulabilen bir üniversite.
Estağfurullah.
Ancak Ankara Üniversitesi'nin bir takım tipik özellikleri var. Onlardan bir tanesi kendisinden daha kıdemli fakültelere sahip olması.
Doğru.
Yani örneğin Veteriner Fakültesi 1842 yılında kurulmuş ki Mehmet Akif Ersoy'un da tabii Ziraat Fakültesi 1846 yılında, ondan birazcık daha genç, 176 yaşında.
Çok güzel. Ziraat Fakültesi. Hı hı.
1859 yılında Siyasal Bilgiler Fakültesi kurulmuş. 1925 yılında yine Atatürk'ün talimatıyla kurulan Hukuk Fakültesi, hatta Hukuk Fakültesi'nin kuruluşunda Gazi der ki bu müessesenin küşadında, kuruluşunda hissettiğim memnuniyeti hiçbir şeyde hissetmedim diyor. Bu kadar önemli.
Ne güzel.
Yani 1905 Kasım 1925'te böyle bir konuşma irade ediyor.
1935 yılında Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi kuruldu. Biliyorsunuz Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi çok özgün bir fakülte. Yani hem filoloji var, hem tarih hem coğrafya var ve adı Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi. Yani bütün üniversitelerde Fen Edebiyat Fakülteleri var ama bizde çok özgün Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi. Yine 1943 yılında Fen Fakültesi kuruluyor. 1945'te Tıp Fakültesi kuruluyor. Bunların hepsi Ankara Üniversitesi kurulmazdan önce kurulan fakülteler. Evet. Yani kendisinden kıdemli fakültelere sahip.
Fakülteler var.
Ve 1946'da kurulduktan sonra kurucu fakülteler olarak bu fakülteler Ankara Üniversitesi bünyesine giriyor. Tabii Ankara Üniversitesi esasında anlatılması ve anlaşılması yani bir hayli güçlük de arz ettiğim bir üniversite. Niye güçlük arz ediyoruz? Ankara Üniversitesi için şöyle derler malumunuz Sadık Bey, siz çok iyi biliyorsunuz. Türkiye'nin Harvard'ı. Boston'a gidenler bilir, Amerika'da Harvard dünyadaki en önemli üniversitelerin birisi. Her taraf Harvard'la ilgilidir. Ama Ankara Üniversitesi'ne, Ankara'ya baktığınız zaman da her tarafın Ankara Üniversitesi ilişkili ya bir fakültesi, ya bir yüksekokulu, ya bir araştırma merkezi, ya TÖMER gibi uluslararası akreditasyona sahip tek dil öğretim merkezinin bulunduğu birçok ünitenin olduğu bir üniversite. Dolayısıyla Ankara Üniversitesi sadece Ankara'yla da ilişkili bir üniversite değil. Örneğin bizim Eskişehir'de su ürünleri araştırma merkezimiz var. Urla'da deniz arkeolojisi merkezimiz var. Gemlik'te zeytin araştırma istasyonumuz var. Didim'de yazlık bir tesisimiz var. Ilgaz'da kışlık bir tesisimiz var. Yani bu kadar geniş, hem sosyal hem eğitsel hem araştırma amaçlı kurulan pek çok merkez var. Türkiye'nin 19 ayrı yerinde arkeolojik kazılar var. Hatta Ankara Üniversitesi'nin sembolü biliyorsunuz, rozetim de var. Ankara Üniversitesi'nin sembolü Hitit Güneşi.
Güneşi, evet.
Hitit Güneşi yine Dil Tarih Coğrafya Fakültesi öğretim üyeleri tarafından Çorum'da Alacahöyük'te yapılan bir kazıda bulunan Hitit Güneşi Ankara Üniversitesi'nin sembolü olmuş. Dolayısıyla hakikaten Ankara Üniversitesi nereden baksanız bambaşka bir üniversite. Kökü çok derinlere dayanıyor.
Evet.
Yani hem Osmanlı döneminden gelen fakülteler var, hem Cumhuriyet döneminde kurulan ilk üniversite ve çok farklı yönleriyle öğrencilerimize hitap eden çok büyük, önemli bir üniversite. 5 ayrı kampüsümüz var.
Evet.
Yani Tandoğan'da Beşevler kampüsümüz var. Hakikaten fevkalade önemli bir kampüs. Yemyeşil. İçine girdiğiniz zaman hayran olacağınız.
Evet.
Sadece oradaki bitki ve hayvan çeşitlerinden bahsetsem, <coughs> böceklerden, kuşlardan bahsetsem, yani bu programı fazlasıyla doldurabiliriz.
Evet. Ancak önemli, özür dilerim.
Dış kapıda Ziraat ve Veteriner Fakültemiz var.
Evet. Önemli bir özelliği daha var.
Evet, kökeni Osmanlı'ya kadar dayanıyor. Cumhuriyet'in ilk üniversitesi ama aynı zamanda da şu anda da en çağdaş üniversitelerden bir tanesi. Dijitalleşme çalışmalarında öncü, NFT uygulamalarını derslerine ilk taşıyan üniversite olarak da karşımıza çıkıyor.
Eyvallah. Doğru. Evet. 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 Biz tabii sadece onunla sınırlı da değil. Yani kökümüz çok derin de veteriner, ziraat, siyasal, hukuk, dil, tarih, coğrafya diye kökümüz çok derin de gerçekten ama ufkumuz da daima çok ileride.
Evet.
Yani tabii öğrenciler tercih yaparken şüphesiz hem tarihe bakıyorlar, hem mekana bakıyorlar, hem sosyal imkanlara bakıyorlar, hem de geleceğe, ufka dair ne vaat ediyor ona bakıyorlar. Bizim mesela yeni açılan pek çok bölümümüz var. Mesela ilk NFT dersini biz verdik.
Evet.
Ama çok orijinal başka bir şey daha söyleyeyim. Arıcılıkla ilgili sanal gerçeklikte arıcılık eğitimi yapıyoruz. Yani arıcılık eğitiminde o kovanlar, efendim bir takım alet edevatın kullanımı vesaire falan ilgili normalde yılın sadece 6 ayı ancak o arıcılık eğitimini yapabiliriz. Ama bizim sanal gerçeklikle çok veteriner fakültesinde çok başarılı bir öğretim elemanımız var. Sedat Bey sağ olsun dijitalleşme ile ilgili çok önemli adımlar attı. Şimdi yılın 12 ayı ve günün 24 saati sanal ortamda, sanal gerçeklikte arıcılık eğitimi yapabiliyoruz. Aynı zamanda yapay zeka, yazılım mühendisliği, bilişim hukuku gibi bugüne ve yarına hitap eden çok önemli bölümlerimiz var. Yani bugün hep şu konuşuluyor. Çocuklar fakülteye girdikleri zaman doktor, öğretmen, mühendis, avukat vesaire bir takım meslek mensupları olacaklar. Ama kabul etmek lazım ki bir takım yerleşik mesleklerin dışında mesleki anlamda çok önemli değişimler olacak. İşte veri analisti, dijital bir takım sistematik değişikliklerle ilgili meslekler hayatımıza girecek. Yani bundan 10 sene önce hiç hayatımızda olmayan sosyal medya analisti diye bir kavram bugün hayatımızın en temel noktasına yerleşmiş durumda. Dolayısıyla Ankara Üniversitesi bir yandan köklü geçmişi, bir yandan da geleceğe yönelik atacağı adımlarla çocuklarımızı geleceğe hazırlamak, yani gelecekte onların karşılaşacağı bir takım problemlere bilgi ve beceri noktasında destek sağlamak anlamında ciddi adımlar atan bir üniversite. Dolayısıyla biz bir yandan da önemli dijitalleşme adımları sizin buyurduğunuz gibi atıyoruz Sadık Bey.
Estağfurullah. Şimdi burslar deyince hemen insanın aklına vakıf üniversiteleri geliyor. Ama devlet üniversiteleri de ciddi oranda öğrencilerine burs sağlıyor. Ankara Üniversitesi bu konuda ne gibi yardımlar var öğrencilere?
Şimdi tabii burs dediğimiz zaman akla sadece işte maddi kaynaklarla oluşturulan imkanlar geliyor ama maddiyatın dışında da çok önemli bir takım imkanlar da sağlamak gerekir. Örneğin bizim hiçbir üniversitede olmayacak kadar güçlü bir tömerimiz var. 1984 yılında kurulmuş ve bugüne kadar 6 milyon kişiye dil öğretmiş. 14 tane dil, İspanyolcadan İngilizceye, Arapçadan Fransızcaya kadar, işte Türkiye dillerden başka dillere kadar çok önemli dil öğretim merkezimiz var. Biz de bir takım imkanlar sağlıyoruz. Örneğin bize ilk 500 ve özel yetenek sınavıyla üniversitemize ilk 3 sırada yerleşen öğrencilerimize öğrenci evlerimizde ücretsiz barınma imkanı sağlıyoruz. 5 tane öğrenci yurdumuz var. Orada ücretsiz barınma imkanı sağlıyoruz. Olimpik yüzme havuzumuz var ve Ankara'daki en iyi havuz olduğunu iddia ediyorum. Orada ücretsiz üyelik imkanı sağlıyoruz. Yine TÖMER'de ücretsiz üyelik imkanı sağlıyoruz. Ayrıca üniversitemizin Didim'de çok güzel bir oteli var. Yazlık hem öğretim üyelerimizin hem öğretim elemanlarımızın hem de öğrencilerimizin kullandığı, idari personelimizin kullandığı bir otelimiz var. Orada ya da Ilgaz'da bir kayak merkezimiz var. Orada tatil imkanı sağlıyoruz. Bu ilk 500'e girenler ve özel yetenek sınavındaki ilk 3 öğrencimize. Ayrıca ilk 501 ile 1000 arasında yine değişen TÖMER, Olimpik Yüzme Havuzu ve Didim Ilgaz tesislerimizden yararlanma imkanları sağlıyoruz. Yine sayısal, sözel, eşit ağırlık dil ve TYT puan türlerinde ilk 1000 ila 3000 arasında olanlara da yine benzer imkanlar sağlıyoruz. Dolayısıyla sadece diploma sahibi yapmıyoruz. Aynı zamanda onların bilgi becerisini geliştirmek anlamında da çok ciddi imkanları sağlıyoruz.
Evet. Şimdi Ankara Üniversitesi'nin herhalde dünyadaki 200 dolayında ülke var. Herhalde bunların 100'üyle uluslararası anlaşmaları vardır. Öğrenci değişim programları, Erasmus, bu konulardaki tecrübeler nelerdir değerli rektörüm?
Evet. Hı hı. Şimdi Sadık Bey, çocuklarımız tercih yaparken şüphesiz bir takım ölçülere bakıyorlar. Ama kabul etmek lazım ki işte bizim yaş grubunda biz üniversiteyi tercih ederken sadece okul ve okulun ders imkanlarına bakıyorduk. Ama şimdi artık dünya değişti. Globalleşen bir dünyadayız ve Türkiye giderek güçlenen, büyüyen bir ülke. Dolayısıyla bizim mezunlarımızın dünyanın her yerinde bir takım bilgi ve becerilerle donanmış insanlar, bireyler olarak mezun olması gerekiyor. Burada da en önemli şey sportif, sanatsal ve kültürel bir takım faaliyetlerde bulunması. İşte sizin ifade ettiğiniz Erasmus programları ve Erasmus Plus programları bunu sağlıyor. Yani uluslararası öğrenim ve staj hareketliliği bağlamında bir takım imkanlar sunuyor. Ankara Üniversitesi'nin 203 Erasmus kapsamında üniversitenin ilişkisi var. Bunlar içerisinde öğrenim hareketliliğinde ikinci sıradayız. Bütün 203 üniversite arasında Türkiye'deki staj hareketliliğinde de birinci sıradayız. Yani öğrenim hareketliliğinde bir takım tabii belli başarı kriterlerini sağlayan kardeşlerimiz bu imkanlardan yararlanabiliyor ama hem Avrupa Birliği ülkeleri hem de Avrupa Birliği dışındaki ülkelerde kendilerini her alanda geliştirebilecek, gerek öğrenim gördüğü dönemde gerekse mezun olduktan sonra bile staj hareketinden istifade edebilecek imkanlar var.
Çok güzel.
Bu konuda Ulusal Ajans'ın verilerine göre söylüyorum. Öğrenim hareketliliğinde Marmara Üniversitesi'nden sonra ikinci sıradayız. Staj hareketliliğinde de birinci sıradayız. İdari personel hareketliliğinde de yine ikinci sırada bulunuyor.
Çok güzel.
Dolayısıyla Ankara Üniversitesi'ne tercih yapacak kardeşlerimiz şunu bilmeliler ki ben belli şartları sağlarsam, tabii ki onlar bir takım yetenekler, talep ve hedefler doğrultusunda yurt dışında kendimi çok daha iyi yetiştirebilme imkanına sahibim diyebilirler. Çok rahatlıkla bunu ifade edebilirler.
Evet. Ve son olarak da şunu sormak istiyorum. Bu tercih dönemi çalışmalarında adaylara ve değerli ebeveynlerine ne gibi hizmetleriniz oluyor? Bir de bunu öğrenmek istiyorum.
Biz şunu yapıyoruz Sadık Bey, çocuklarımız en iyi tercihi yaparken bir defa üniversitemizin her türlü imkanla, işte sizin gibi televizyon yayınları, sosyal medya ortamları, internet sitesi ya da bir takım tercih platformlarında kendimizi tanıtmaya çalışıyoruz. Ankara'da dün iki tane tercihle ilgili fuar vardı.
Evet.
Altındağ Belediyesi'nin ve Ato Kongrezyum'daki o fuar. Oralarda kendimizi anlattık. Çocuklarımızla, ailelerle yakın bir temas içerisinde olduk. Ve bir yandan da bütün fakültelerimizde tercih masalarımız var. Onlar sürekli açık ve oradaki arkadaşlarımızla, ilgili arkadaşlarımızla görüşüp hem fakülteleri gezebilip hem de onlardan detaylı bilgiler alabilir. Ama benim böyle bir imkanım yok diyenler varsa ya da gezdikten sonra da aklına bir şey gelenler varsa onlar için de bütün fakültelerimizin ve meslek yüksek okullarımızın hem ön lisans hem lisansla ilgili WhatsApp grupları oluşturduk ki onlar akıllarına takılan sualleri sorsunlar. Bizim arkadaşlarımız da bu bilgileri versinler diye bu şekilde bir adım attık.
Çok teşekkür ederiz ve ülkemizin... Evet, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için ve ülkemizin en büyük üniversitelerinden Cumhuriyetimizin ilk üniversitesini ağırladık.
Sağ olun.
Katıldıkları için şeref duyduk. Yarın saat 11'i çeyrek geçe tekrar birlikte olmak ümidiyle esen kalın efendim.